Rüzgar, senle kelime söyleme oyunu oynayalım mı?
Şimdi şöyle oluyordu işte bir kişiyim.
Tamam. O zaman sana ilk kelimemi söyleyeyim mi?
Şöyle.
Röptöşambır.
Yapı şaftı.
Röptöşambır.
Yaptı nerede?
Su şişesi.
Su şişesi.
Su şişesi.
Su şişesi. Anne.
Efendim.
Su şişesi köpük yapmışlar.
Köpük mü yapmışlar?
Evet, suda köpük yapmış. Konmuş, konmuş, konmuş bir dolaba, orada duruyor, kaynatıyorlar. Gitmiş oraya, koymuş. Market değiştirdi. Hadi karıştıralım. Kelimeden kurduk, kelimeden dedektif, kelimeden kurduk, kelimeden yesbet, kelimeden mama kelimeden şart.
Tamam. Sana şimdi başka kelime söyleyeceğim.
Tamam.
Nöropati.
Yupati, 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 yupati.
Bir daha söyler misin? Nöropati.
Yupati, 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 yupati.
<laughs> Yiyeceğim seni.
Bitti.
Profiterol.
Parapita, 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 parapita.
Profiterol.
Para, para, pita, pita,
Fiterol.
Fitra, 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 fitra.
Nereye gidiyorsun? Tamam, geç yerine. Hadi bakalım. Pisişik.
Pişişik, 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 televizyon, pişişik.
Pisicik değil. <laughs> Pisicik. Tamam, hadi gel. <laughs> Pisicik anladı ya. Kapitülasyon.
Kapıda aşağı, kapıda aşağı, kapıda aşağı, kapıda aşağı, kapıda aşağı, kapıda.
Kapitülasyonla bilgisayar arasında nasıl bir bağ kurdun?
Ben kova pişkişe, pişişte, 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 pişişte. Evet, bitti.
Tamam, hadi gel bakalım. Şimdi başka bir kelimeye geçiyoruz.
Evet.
Müteyakkız.
Kış, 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 kış.
Müteyakkız.
Kış. Evet, bitti.
Entelijansiya.
Evet.
Son. Ben bile söyleyemedim. Bu kelimeye geçelim.
Evet.
Muayenehane.
Bitti.
Muayene
Malaya, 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 malaya.
hane. <laughs> Tamam, hadi gel. İstatistiki.
İşte ben gitti. Bitti, bitti, işte bitti. Bitti, bitti,
Evet, en kolay bu oldu sanırsam. İstatistiki. İstatistiki. <laughs> Çok komik.
Bitti.
Bitti mi? Yiyeceğim seni. Komik ya.
Evet.
Evet, son kelimemiz Rüzgar. Muvafakatname.
Ay, pişi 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 pişi. Pişi pişi pişi.
Bunu söylemeye cesaretin yok mu? Muva.
Yok.
<laughs> Çok cesur.
Sadece pişi pişi var. Bir de muya.
Muva. Hadi gel bunu da söyleyelim. Muva.
Muya bitti.
Fakat.
Makas bitti.
Name.
Yani bitti. Hadi şimdi oyun oynayalım.
Bitti mi? Oyun oynayalım. Ne oynayalım?
Bir şey yapasın.
Yarış arabası. İyi tamam o zaman. Bay bay yapalım mı?
Bye bye. Televizyon.
Tamam, televizyonu aç sen.
Ay yazmıyor. Ama şey yaptım.
<laughs> Tamam hadi yarış arabalarımızı çıkaralım o zaman, araba yarışı yapalım.
Evet. Ben telefonu
Tamam, bay bay yap bir daha. Telefonla işimiz bitti artık.
Şişiş baba telefonu ben. Ben yakalayayım. Onu telefon.
Tamam hadi. Bay bay. Görüşmek üzere.
Baba. Süzülmek üzere. Dur biraz sesini kısayım.
<laughs> Tamam hadi kız. Hadi kapatıyorum ben videoyu.
Kapat kapat.
Tamam.
Sesi kısmıyor mu bu yol?
Tamam ben kısarım aşkım.